Merhaba arkadaşlar, Pes Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. eFootball puanlarını nasıl arttırabiliriz? Yani eFootball puanını nasıl kasabiliriz? Onunla ilgili bir yöntemi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Benim şu an otuz üç bin beş yüz elli eFootball puanım var. Hani bazı arkadaşlarım bu yöntemi uygulayarak eFootball puanlarını arttırabilir. Öncelikle hani iki kısma ayıralım. Oyunu mobilde oynayanlar ve konsolda oynayanlar diye. Konsolda oynayan arkadaşlarımın işi çok kolay. Diyelim ki bilgisayarda bu oyunu oynuyorsunuz ya da PlayStation'da da Xbox'ta. Yapmanız gereken tek şey mobilde de hani PES iki bin yirmi biri indirmek. Eğer mobile indirirseniz oynamasanız bile sadece giriş yapın. Hemen giriş hediyesi olarak on bin eFootball puanı alacaksınız. Onun dışında giriş hediyeleri, belki maç değiller. Hani sadece maça girip maçı tamamlasanız bile eFootball puanı kazanabileceksiniz. Yani oralardan bile eFootball puanları kazanılabiliyor. Ve iki farklı platformdan toplanan puanlar birleşmekte arkadaşlar. Örneğin benim şu an otuz üç bin beş yüz elli eFootball puanım var. Çünkü ayrıyeten bir de bilgisayarda da PES iki bin yirmi bire sahibim. Oradan da bana bir on bin küsuratlarda eFootball puanı gelmişti. Peki nasıl olacak bu iş? Dediğim gibi öncelikle konsolda oyun oynayan arkadaşlarım, hani bilgisayarda, PlayStation'da da Xbox'ta oynayan arkadaşlarım mobile PES iki bin yirmi biri indirebilir. Hani oynamasa bile indirip oyuna giriş yapın arkadaşlar. Aynı Konami I D'ye iki hesabınızı da, hani normaldeki hesabınızı bağladığınız Konami I D'ye mobildeki oyunu da bağlayın. No-, on bin eFootball puanını kafadan alacaksınız. Bir de onun dışında giriş hediyeleri olacak. Ara ara eFootball hediye, puanı hediyeleri olacak. Onları da alabilirsiniz. Konsolda oynayan arkadaşlarım için bu işlem daha kolay olacak. Sadece mobil oyunu indirmek yeterli. Peki şu an sadece mobilde oynuyorsanız, yani oyunu sadece mobilde oynuyorsunuz. Nasıl puan arttırabilirsiniz? Şimdi sadece matchday'ler var. Ee, bir de ara sıra belki giriş kampanyaları olacak. Oralardan eFootball puanı kazanabiliyoruz. İkinci yöntem şu arkadaşlar. Bilgisayara ihtiyacınız var. Bilgisayara ücretsiz bir şekilde PES iki bin yirmi birin Lite sürümünü indirebilirsiniz. Hemen şimdi onu ben bir göstereyim arkadaşlar. Konami PES iki bin yirmi birin yani Lite sürümünü çıkardı. Bu bilgisayar ortamında ya da PlayStation'da ya da Xbox'ta ücretsiz olarak PES iki bin yirmi biri oynama imkanı bize sağlamakta. Tamam, tam sürüm değil belki ama bu PES iki bin yirmi bir Lite'i indirdiğiniz zaman eFootball puanları kazanabiliyorsunuz. Yani yapmanız gereken bilgisayara bu oyunu indirmek, oynamasanız bile giriş yapın, kaydolun. Aynı, e, Konami I D ile kaydolduktan sonra eFootball puanı otomatikman kazanacaksınız. Hani en kötü on bin eFootball puanını alacaksınız. O bile ikon almanıza yetecektir. Tabi burada önemli olan öncelikle bilgisayarınızın olması gerekiyor arkadaşlar. Bir de internet paketinin iyi olması lazım. Çünkü yanılmıyorsam yani yirmi altı gigabayt gibi bir şey olabilir oyun. Bayağı bir istiyor. Yani nasıl yapacağız peki? Hemen adım adım anlatayım. Diyelim ki bilgisayarınız var.
Bilgisayarınızda oyun oynuyorsanız Steam uygulamasını, programını kurmuş olma, kurmuşsunuzdur büyük ihtimalle arkadaşlar. Bilgisayarda oyun oynayan arkadaşlarımızın birçoğu Steam programını bilgisayarlarına e, kurarlar. Steam üzerinden de ücretli ve ücretsiz oyun oynayabiliyoruz. Birçok oyun Steam'de mevcuttur. Buradan hem ücretli oyunları hem de ücretsiz oyunları oynayabiliyoruz. Öncelikle ilk olarak Steam programını ücretsiz bir şekilde bilgisayarınıza indirmeniz gerekiyor. Ücretsiz bir programdır. Bilgisayarınıza indirebilirsiniz ve ayrıyeten de kaydolacaksınız. Diyelim ki Steam'i bilgisayarınıza yüklediniz. İlk aşamayı hallettiniz. Daha sonrasında Steam'de oyunlar vardır arkadaşlar. Arama yaptığınız zaman birçok oyunu bulabilirsiniz. Yani şu an Steam uygulamasının internet sürümündeyiz. Burada ücretli ücretsiz birçok oyun var. Ben PES iki bin yirmi biri arattığım zaman hemen aşağı iniyorum. Lite oyunu yükle demekte. Diğerleri paralı. Ücretsiz bir şekilde oyunu indirebilirsiniz. Lite sürümünü indirebilirsiniz. Yani bunu tabii ki bu biraz internetinizi yiyecek. Hani umarım e, sınırsız internet varsa bunu deneyin. Kotalı internetiniz varsa hani e, yani sınırsız değilse sıkıntı yaratabilir. Veriden falan bağlanıyorsanız yani çok fazla gigabyte tutmakta. Yani biraz da zaman alacak arkadaşlar. Diyelim ki Lite'ı da kurdunuz. Tamam. Bilgisayarınız var. Bilgisayarınıza ücretsiz bir şekilde bu oyunu kurdunuz ki birçok özelliği destekliyor. Hani Lite olmasına rağmen yani bayağı bir maç oynama imkanınızı veriyor. Online maçlar oynayabiliyorsunuz. Kadro kurabiliyorsunuz. eFootball puanı kazanabiliyorsunuz. Bizim için burada en önemli olan eFootball puanı kazanmak. Bilgisayarınızda Steam'i yüklediniz. Daha sonra eFootball e, PES iki bin yirmi birin Lite sürümünü indirdikten sonra yapmanız gereken şey mobildeki Konami I D'nize e, buradaki oyundaki Konami I D'yi aynı Konami I D'yi yapmak. Yani oyunda da o indirdiğiniz oyunu Konami I D'ye bağlamanız gerekiyor. Mobilde hangi mail adresi ve şifreyi kullandıysanız oradan da aynısını kullanmanız gerekecek. Ben onun bir ön, nasıl Konami I D'nin bağlanacağıyla alakalı bir video yayınlamıştım arkadaşlar. Hatta onun bu videoyu arkadaşlar linkini yorum kısmına, tüm buradaki her şeyin linkini yorum kısmına sabitleyeceğim. Hepsine tek tek oradan ulaşabilirsiniz. Steam programını, daha sonra PES iki bin yirmi birin Lite sürümünü, e, bu videonun linkini, hani indirdikten sonra nasıl Konami I D bağlantısı yapacağınıza dair ben bir video paylaşmıştım. Bunun da linkini yorum kısmına sabitleyeceğim. E, indirdiğiniz oyunu da Konami I D'ye bağladıktan sonra zaten mobil oyununuz da Konami I D'ye bağlı. Buradan kafadan on bin eFootball puanı alacaksınız. Bir de giriş hediyeleri oluyor. Yine eFootball puanları falan vermekte. Yani bütün iki platformun da eFootball puanları ortak arkadaşlar. Ortak bir şekilde gözükmekte. Burada da harcadığınız sizin mobildekini düşürür. Yani e, mobilde harcadığınız diyelim bu konsoldakini düşürür. İkisi de ortak puanlar gözükmekte ikisinde de. Yani bizdeki amaç zaten puanı almak. Nerede oynuyorsak puanı o tarafa almak. Örneğin ben mobilde oynuyorum. Konsoldaki puan otomatikman buraya ekleniyor.
Konsolda diyelim siz bir tane maçta oynadınız. Oradan puan mı kazandınız? Otomatikman mobile de eklenmekte. Ya da mobilde bir maçta oynadınız. Oradan eFootball puanı mı kazandınız? Konsoldaki hesabınızda da bunu görebiliyorsunuz. Yani sadece maç oynamadan giriş hediyelerini almak bile işimizi görecektir. Ara ara kampanyalar olacak, giriş hediyeleri olacak, link tıklamalar olacak. Onları bile yapsak, gir çık bile yapsak, oradan sadece eFootball puanlarını alsak yeterli. Dediğim gibi çok basit bir işlemi var. Sadece bilgisayar şart. Steam'i kurmak, sonra oyunu indirmek, daha sonrasında ise Konami I D'sini aynı Konami I D ile yapmak. Hani mobildeki ve bilgisayardaki oyunları aynı Konami I D hesabına bağlamak ve mağazadan da bir hediye alıp sözleşmeyi onayladığınız zaman zaten otomatikman aktif olmuş olacak sizin puanlarınız. Aynı dün hani videolarda paylaştığım gibi hani nasıl eFootball puanı kazanırız ile ilgili birçok video var e, kanalımızda arkadaşlar. Oradaki gibi bir tane olmadı ürünü satın alıp sözleşmeyi onaylayıp eFootball puanı da kazanabilirsiniz. Eğer yapmadıysanız hiçbir hesabınızda en kötü o şekilde yapabilirsiniz. Eğer herhangi bir ürün aldıysanız zaten atıyorum oradan bir Lewandowski ya da bir işte forma, öğe gerek yok. Sözleşmeyi kabul etmişsinizdir. Otomatikman tüm puanlarınız aynı yerde görülecek. Şu an eFootball puanı kasmak için ve iyi bir eFootball puanı kasmak için en büyük yöntem bu arkadaşlar. Hilesiz, hurdasız, ücretsiz bir şekilde yapılabilmekte. Dediğim gibi bilgisayarınız varsa bunu yapabilirsiniz. Bilgisayarınız yoksa tabii yapmak imkansız. Umarım arkadaşlar yaparsınız. Buradan da en az on bin eFootball puanını alırsınız. Ha maç, maç oynayabiliyorsanız da bir maç girin, oynayın. Kaybetseniz de önemlidir. Maksat maç oynadıktan sonra eFootball puanını almak. Ara ara kampanyalar olduğunda gir çık yapmak, o bile yeterlidir. Oralardan bile eFootball puanı kazanabilirsiniz. Hem konsolda oynayan arkadaşlarım, bilgisayarda, PlayStation'da, Xbox'ta hem de mobilde oynayan arkadaşlarım için yani eFootball puanı kazanmanın en güzel yöntemlerden birisi bu. Umarım bu yöntem birçok arkadaşımızın işine yarar. Ee, ben bu şekilde, ben oyunu paralı bir şekilde almıştım. Hani yetmiş beş liraydı Messi'nin ikon paketli hali. Ama ücretsiz bir şekilde de aldığınız zaman arkadaşlar yine eFootball puanı kazanabiliyorsunuz. Yani şu an buradan eFootball puanı alırsanız otomatikman ikon alma e, şeyini, barajını geçmiş oluyorsunuz. otuz üç bin. Ben bu hafta sonu nasipse bir tane ikon almayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani hangi ikon, biraz o konuda gitgellerim var ama e, sizler de bu yöntemi yapabiliyorsanız yapmanızı öneririm. Çok iyi bir eFootball puanı kazanırsınız ve istediğiniz ikonu alabilirsiniz. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.